Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün annemin mutfağına davetliyiz hepimiz. Şimdi çok güzel bir böyle börek yapacağız hep birlikte. Hatta çörek de diyebilirim.
Gözleme de diyelim.
Gözleme de diyebiliriz, evet. İstediğiniz e, ismi <laughs> kullanabilirsiniz burada. Öncelikle burada altı su bardağına yakın unumuz var. Bunu istediğiniz ölçüde ayarlayabilirsiniz. Şimdi tuzunu ekleyeceğiz.
Bir tatlı kaşığı tuzumuz var.
Evet.
Şimdi e, zaten malzemeleri su, tuz, un.
Evet, çok az malzemeli, çok pratik.
Suyu da şeyli, e, ölçülü kullanalım.
Evet.
Çok cıvık olmayacak, çok da sert olmayacak.
Yani biz burada tam olarak bir ölçü vermeyelim. Çünkü kişi sayınıza göre azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz bunu. Biz püf noktalarıyla birlikte e, sizlere göstereceğiz. Çok yumuşacık bir hamur elde etmemiz gerekli. Güzel bir e, gözleme yapabilmek için. Ben de o yüzden sizler için anneme yaptırıyorum. Çünkü annelerin yaptığı her zaman farklı olur biliyorsunuz. Güzelce şöyle yoğuruyoruz. Ee, içerisinde çok az malzeme olduğu için birazcık güç isteyebiliyor. Yani birazcık yoğurmak gerekli bunu. E, çünkü içerisinde süt yok, sıvı yağ yok.
Evet. Şimdi biraz hamurumuzu dinlendireceğiz. Ondan sonra açmaya başlayacağım ben.
Aynen. E, hamuru iyice yoğurmak gerekli bu aşamada. E, hamurun böyle güzelce açılabilmesi için ve yumuşacık bir gözleme elde edebilmek için iyice hamurumuzu yoğurmak gerekli. Böyle hafiften sert geliyorsa elinizi, elinizi böyle ıslatıp yoğurmaya devam edebilirsiniz. Hamurunu çünkü çok güzel bir şekilde yoğurmamız gerekli. Ara sıra böyle elinizi ıslatın. O şekilde yoğurun. Yumuşacık bir hamurumuz olsun.
Evet, biraz böyle yoğurup hamur kendine gelince, toparlayınca böyle çok sert değil, çok da yumuşak değil, ele yapışmayan bir hamur olacak gözleme hamuru.
Evet. E, mayalı değil bu arada. Onu belirteyim. Biz dinlendirme amacımız hamurun biraz böyle kendine gelebilmesi için dinlendiriyoruz. Toparlansın ki açarken daha güzel bir şekilde açalım. Hamuru dinlendirmezseniz birazcık zorlanabilirsiniz hamur açarken. Biz ağzını kapatıp şöyle bir on on beş dakika kadar dinlendireceğiz.
Evet, hamurumuz şimdi biraz dinlensin. Bir beş on dakika falan.
Evet, kıvamı aynı bu şekilde olacak.
Ondan sonra e, bezeleri alacağım. O zaman da gösteririz.
Evet.
Üzerine
Evet arkadaşlar, yaklaşık on beş dakika kadar bu şekilde hamurumuzu beklettik. Güzelce dinlendirdik.
dinlendirdik.
Kendine biraz da olsa geldi. Şimdi biz bezeleri almaya başlıyoruz artık. Ee, bunu şimdi şu şekilde alabilirsiniz bezeye. Tavayla mı yapacaksınız ya da gözleme sacıyla mı yapacaksınız, ona göre boyutunu ayarlayabilirsiniz. Biz gözleme sacıyla yapacağız. O yüzden birazcık bezelerimizi büyük alacağız. Ama eğer tavayla alacaksanız ona göre birazcık da böyle e, bezelerinizi küçültebilirsiniz. Tamamen nerede pişireceğinize bağlı. Bakalım biz de kaç parça hamur elde edeceğiz.
Böyle şey, mandalinadan biraz büyük benim bezelerim.
Evet.
Ama tavada yapanlar biraz tavası küçükse daha küçük olabilir biraz.
Tabii. Dediğim gibi biz gözleme sacında yapacağımız için o yüzden büyük alıyoruz. Hamurun kendine geldiği e, şu taraflardan belli oluyor sevgili takipçilerim. Tabii güzel yoğurmak da birazcık e, bu işin püf noktalarından birisi. Evet, biz toplamda sekiz adet beze elde ettik. altı su bardağı unla birlikte.
Biraz da böyle dinlendireceğim ben şimdi böyle içlerimi hazırlayana kadar.
Evet. Bu arada üzerine mutlaka örtün, kurumasın hamurunuz.
Kurumasın, evet. Sevgili takipçilerimiz, ben e, gözlememizi yoğurtlu gözleme de yapacağım. Bu benim çocukluk gözlemem. Çocukken annem bize çok yapardı bundan. Böyle e, süzme yoğurt olursa daha güzel olur. Süzme yoğurdun içine ben birkaç tane yapacağım zaten. İki tane yumurta kıracağız.
Bu tarif mükemmel oluyor bu arada arkadaşlar.
Evet, çok güzel oluyor. Yumuşacık bir gözleme oluyor.
Evet. Çocukken biz de çok yerdik. Annem sürekli yapar zaten sık sık.
Bizim oraların oralarda çok olur bu böyle gözlemeden. Şimdi biraz da tuz atacağım. Şöyle kaşığın ucuyla da birazcık tuz atalım. Bunları iyice çırpacağız şöyle. Yedireceğiz birbirine. Biraz da sıvı yağ.
Son olarak da biraz kıyılmış maydanoz içine. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim yapmak isteyenler için.
Evet, biz şimdi sizlere gösteririz nasıl yapılacağını. Çok güzel, o çocuklar çok sever böyle tarifleri. Biz çok severdik.
Karışık yapacağım. Yarısını peynirli, yarısını böyle yoğurtlu, yumurtalı.
Tabii istediğiniz gibi yapabilirsiniz içinde. Patatesli olur, kıymalı olur, domatesli olur.
Evet. Evde olan malzemeler neyse onlarla yapabilirsiniz.
Evet, bu diğer içimiz de hazır.
Bu içi hazırladık. Evet, şimdi biraz da böyle benim buzlukta biraz peynirim vardı. Böyle kahvaltıdan kalan peynirleri buzluğa atıyorum bozulmasın diye. Şimdi çıkardım bunları. Biraz da peynirli yumurta karışıklığı yapacağım. Yumurtamızı yufkanın içine kırıp peynirini de atacağım. Üzerini yağlayacağız tereyağıyla.
Evet. Geçelim yapımına şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi e, açıyoruz yavaş yavaş. İyice dinlendirdik hamurlarımızı. Birazcık tahtaya un serpelim. E, birazcık da üzerine un serpelim yapışmaması için. Çok fazla eklemeyin, sert olmasın. İncecik olana kadar hamurumuzu açıyoruz. E, her seferinde de böyle biraz biraz un ekleyebilirsiniz içerisine ama çok fazla eklememeye özen gösterin ki hamur e, ta, taş gibi olmasın. Annem açıyor böyle. Evet arkadaşlar, hamurumuzu açtık büyük boy. İçerisine şimdi yoğurdumuzu ekliyoruz.
Yoğurt yumurta karışımını.
Evet.
Maydanoz, yağ.
Çok güzel olacak <laughs> eminim yani. Ee, çok böyle sulu yoğurt koymamaya çalışın. Çünkü suyu dökülebilir, açılır içerisi. Bu şekilde biz her tarafına yayıyoruz. Tabi istediğiniz bir şekilde harcı kullanabilirsiniz. İster peynir, ister patatesli, ister kıymalı, tamamen size kalmış. Biz sizlere küçük bir fikir vermek istedik sadece. Şimdi kapatıyoruz. İyice de etrafını yapıştıralım ki içleri açılmasın.
Evet, bu şekilde yaptık. Şimdi pişirmeye gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, biz bir sacın üzerinde yapıyoruz. Şöyle e, bakarak, yani arka tarafı birazcık pişmiş olduğu zaman diğer tarafına döndürüyoruz. E, biz biraz büyük yaptık dediğim gibi saçta yapacağımız için. Siz tavada da yapabilirsiniz bunu bu şekilde. Arkalı önlü iyice kızarana kadar pişiriyoruz. E, diğeri pişerken biz e, sizlere bir tane daha gösterelim. Bu sefer de yumurtalı bir de peynir ekleyeceğiz değil mi anne içerisine?
Evet.
Yumurtalı ve peynirli yapıyoruz. Yani bu şekilde sizlere fikir olması amacıyla gösteriyoruz çeşitlerimizi. Bu arada diğeri de daha hala pişiyor şu anda. Bir tane kırdın değil mi anne?
Evet.
Evet. İçerisine de birazcık peynir ekliyoruz. Bu da diğer çeşidimiz olacak bizim. İçini de kapattık. Şu şekilde. Kenarlardan da iyice oturtuyoruz açılmasın içleri diye. Bunu da pişirmeye göndereceğiz birazdan. E, o sırada ben diğer pişeni de sizler için göstereyim. Bu yoğurtlu olan yaptığımızda. E, arkada önüne çevirerek saçta pişirmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gözlemelerimiz pişti. Bir tanesini sizler için göstereceğim. Şöyle iç kısmını göstereyim nasıl pişirdiğimizi. Oldukça lezzetli oldu. Şöyle. İçi de gayet güzel bir şekilde pişti. Bu yoğurtlu olandı.
Yoğurtlu yumurtalı olan.
Evet. Biz bu şekilde yaptık. Umarım sizler de denedikten sonra memnun kalırsınız. Hoşça kalın.